Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yine üniversite ile alakalı bir video ile karşınızdayım. Bana çok fazla soru gelmiş. Ablacığım işte DD ile geçtim, DC ile geçtim veya ortalamam 1.90'da kaldı, işte 2.10'da kaldı, 3'te 3 oldu falan. Ben bu dersleri nasıl vereceğim? Tekrardan vermem gerekiyor mu? Üstten alttan nasıl ders alırım gibi çok fazla soru gelmişti bana. Ben de bu soruları derledim, topladım. Size yeni bir video çekmek istedim. Tabii ki de eski videolarımın altına da yorum atabilirsiniz. Bu videonun altına da yorum atabilirsiniz. Takıldığınız bir nokta varsa. Eğer diyorsanız yorumlarımı görmüyorsun ya da yorumlarıma cevap vermiyorsun diyorsanız da Instagram üzerinden de benimle iletişime geçebilirsiniz. Oradan da yardımcı olmaya çalışırım size. Şimdi hemen geçmek istiyorum. Arkadaşlar, üniversitede üstten ve alttan ders almak nedir? Şimdi zaten siz birinci sınıfsanız ve birinci sınıfta aldığınız işte diyelim 6 ders birinci dönem alıyorsunuz. Yani güz dönemi 6 derste ikinci dönem yani bahar döneminde alıyorsunuz. Siz bu derslerden örneğin diyelim ki güz döneminde yani bu dönem içerisinde 2 tanesini veremediniz. Veremediniz dediğim nedir? FF ile kalmış olabilirsiniz. Devamdan kalmış olabilirsiniz. Orada bir D yazar o zaman. Devamdan kalmış olabilirsiniz. DC ile ve DD ile, bakın tekrar <laughs> söylüyorum. DD ve DC dediğimiz koşullu geçme durumudur. DD ve DC eğer zaten ortalamanız tutmuyorsa yanında kaldı yazar. Hani benim ortalamam bu, ben geçtim mi kaldım mı diye sormanıza gerek yok. Zaten siz transkript senaryosuna giriş yaptığınızda, onu nereden gireceğinizi de söyleyeyim dur geçmeden. Şimdi öğrenci bilgi sistemine giriyoruz. Örneğin Akdeniz Üniversitesi, Akdeniz OBİS gibi düşünün. Öğrenci bilgi sistemine giriyorsunuz. Kullanıcı adınız, şifrenizi girdikten sonra karşınıza bir ekran çıkıyor zaten. Orada ders ve dönem işlemlerine tıkladığınızda alt kısımda not listesi, transkript ve transkript senaryosunu görüyorsunuz. Not listesi o dönem içerisinde aldığınız derslerin işte kaç kredi, vizesinden, vize mazeretinden, işte finalinden, bütünden ne aldınız, ne girilmiş hepsini görüyorsunuz. İşte sonucunu görüyorsunuz. Harflendirme yapıldıysa harflendirmesini görüyorsunuz. Ama transkripte farklı bir durum var. Transkripte sadece mesela birinci sınıfın birinci dönem aldığınız dersi yazıyorlar tek tek oraya, işte ikinci dönem şunları almış, üçüncü dönem şunları almış diye ve o dönemlerin ayrı ayrı ortalamalarını, ganolarını yazıyorlar altına. Bunu görebiliyorsunuz transkripte. Transkript senaryosunda da farklı olarak kaldığınız dersleri kırmızı olarak, geçtiğiniz dersleri mavi olarak görebiliyorsunuz. Yani hiç anlamıyorsanız, bu D, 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 C kafanız gerçekten karışıyorsa transkript senaryosundan takip edebilirsiniz. Transkript senaryosunda eğer dersiniz kırmızıyla gösteriliyorsa o zaman o dersten kesinlikle kalmışsınızdır. O dersi tekrardan almak mecburiyetindesiniz.
Ve ikinci sınıfa geçtiğinizde alttan kalan o iki dersinizi, yani transkript senaryosunda kırmızı olarak görünen o iki dersi maalesef ki ikinci sınıfa geçtiğinizde yine güz döneminde aynı dönem içerisinde tekrardan almak zorundasınız. Öncelikle altta olan derslerimizi alıyoruz. Yani sen ikinci sınıfsın ama işte ikinci sınıftan 8 dersin var. 2 dersin de altta vardı. Öncelikle o 2 dersini sistem sana aldırıyor. Sonrasında üstten o 8 dersini aldırıyor. 50 kredilik bir sistem var arkadaşlar. Hani ben alttan 5 ders bıraksam ikinci sınıfta alamaz mıyım diye düşünürseniz aslında mantıken alabiliyorsunuz. Sadece veremezsiniz, zorlanırsınız diye söylüyorum. Yani zaten hali hazırda 10 tane dersiniz olsa, 5 tane de alttan olsa 15 dersiniz oluyor. Ya saatler uyuşmuyor ya birbiriyle çakışıyor ve bu yüzden veremeyebiliyorsunuz dönem içerisinde o dersleri. O yüzden benim size tavsiyem, alttan dersiniz kaldıysa eğer öncelikle o da alttan kalan derslerinizin tamamını vermeniz gerekiyor ya. O dersleri alın, alttakileri. Sonra sizi en çok zorlayacak olan, yani mesela ikinci sınıf derslerinden ne olsun? Proje dersi olsun örneğin. Proje dersi sizi gerçekten zorlayacağına inanıyorsanız proje dersini o sene içerisinde alabilirsiniz. Bu sayede ikinci sınıfta, yani aslında mantıken 3'e geçtiğinizde ama ikinci sınıf derslerini almanız gerektiğinde siz proje dersinden muaf olmuş olursunuz. Çünkü daha önce aldınız o dersi. Yani biraz derslerinizi azaltarak ilerlerseniz çapraza düşmeden bir şekilde dönemi, yani üniversiteyi bitirebilirsiniz. Anlamayanlarınız olabilir aranızda. Bunu yaşamak gerekiyor. Yani yaşamadan işte çapraza düşmenin ne olduğunu, alttan ders aldığında, üstten ders aldığında, ortalaman tutmadığında neler olduğunu yaşayarak öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ama benim size tavsiyem kesinlikle ve kesinlikle dikkat edin. 2'nin altına indirmeyin ortalamalarınızı. Ki şu an uzaktan eğitim dönemindeyiz. Bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Hocaların zaten sizi bırakmak gibi bir durumu yok. Bir de yeni konuya geçmeden şunu da söylemek istiyorum. Eğer aranızda Akdeniz öğrencileri varsa büte girmeseydiniz de olurmuş. Çünkü duyduğum kadarıyla finaldeki notunuzun neredeyse birebir aynısı girilmiş bütünlemeye de. Yani siz sanki hiç girmemişsiniz gibi davranılmış aslında bütünlemelerde. O bana biraz garip geldi. Akdeniz öğrencisiyseniz zaten bunun farkındasınızdır. Neyse, ne diyorduk en son? 50 kredi nedir? Arkadaşlar 50 kredi aslında siz ikinci sınıfa geçtiniz. Alttan 2 tane dersiniz kalmıştı. İkinci sınıfa geçtiğimizde güz döneminde alıyoruz dersimizi. Sisteme giriyoruz. Ders ekle bırak var zaten orada. Ders ve dönem işlemlerinde hemen alt kısımda ders ekle bırak var. Oraya tıklıyoruz. Oraya tıkladığımızda zaten karşımıza almamız gereken, o dönem içerisinde almamız gereken dersler görünüyor.
Bunları alıyoruz tek tek tek. Öncelikle alttan kaldığımız ders, 2 tane dersimizi aldık. Sonrasında ikinci sınıf derslerimizi alıyoruz. Onları da aldık. Zaten bir dönem içerisinde maksimum 33 ya da 35 kredilik dersiniz oluyor diyeyim size. Ders alabiliyorsunuz demeyeyim. Mesela 10 dersiniz varsa bunlar toplam 33 kredi ediyor diyelim. Alttan aldığınız 2 ders max olsun 6 kredi mesela. 33 olsun, 6 daha olsun, işte 39. Diyelim ki 40 krediniz oldu. Geriye ne kadar krediniz kaldı? Geriye 10 krediniz kalıyor arkadaşlar. Siz bunda üstten ders alabilir misiniz? Mesela 2. sınıfsınız. Güz dönemindesiniz. Siz 3. sınıftan ders alabilir misiniz? Ben tavsiye etmem. Tabii ki de böyle bir şey almanızı. Zaten ortalamanız eğer tutmuyorsa, yani ortalamanız 2,5'un altındaysa sistem size öncelikle, hatta durun 2,5'u anlatmayayım. Öncelikle 1,80'i anlatayım. Ortalamanız 1,80'in altındaysa eğer maalesef ki sistem sizi ikinci sınıf saymıyor. Siz birinci sınıfmışsınız ve güz döneminde ders alıyormuşsunuz gibi davranıyor ve maksimum birinci sınıfın güz dönemindeki dersleri alabiliyorsunuz. Yani Sema abla biz şimdi aldığımız dersi tekrardan mı alacağız diye soracak olursanız evet, eğer ortalamanız 1,80'in altında kalıyorsa maalesef ki tekrardan birinci sınıfın güz dönemindeki dersleri almanız gerekiyor. Ben geçtiğim dersleri almak istemiyorum diyorsanız almama hakkına sahipsiniz. Sadece kaldığınız dersleri alırsınız. Böyle okula lay lay lom gidersiniz, işte haftanın bir günü, haftanın iki günü, iki derse, üç derse girer çıkar gelirsiniz. Bunu da yapabilirsiniz. O yüzden de diyorum ki 1,80 altına asla indirmeyin ortalamaları ki sonrasında çapraza düşüp zorlanmayın derslerde. Eğer ortalamanız 2'nin üzerinde olursa ne oluyor? 2'nin üzerinde olursa da birinci sınıf derslerini alttan aldığınız dersleri tabii ki de alıyorsunuz. Sonra ikinci sınıf derslerini alıyorsunuz. Ama isterseniz üstten de ders alabiliyorsunuz. Üstten ders almanızın nasıl bir zorluğu var? Arkadaşlar zaten siz ikinci sınıf dersleri eğer işte 10 tane dersiniz varsa zaten max kapasite o kadardır. Yani sizin bütün haftanızı dağılmıştır o dersler. İşte pazartesi kaç saat, salı kaç saat, çarşamba kaç saat diye bütün bir haftanız doludur. Siz eğer üstten ders almaya çalışırsanız hem sıkışırsınız hem derslerin uyuşmamasından dolayı defalarca danışman hocaya gidip gelmek zorunda kalırsınız. O yüzden kendi döneminizde kendi dersinizi alın, güzel güzel verin, güzel güzel geçin okulu. <laughs> Ki peyzaj mimarlığı gerçekten zor bir bölüm olduğundan dolayı üstten ders alayım işte okulu erken bitireyim gibi bir düşünceye sakın girmeyin. Dipnot olarak şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Proje 1 ve proje 3'ü aynı anda almayın.
Veremiyorsunuz. Senelerce uğraşıp uğraşıp duruyorsunuz. Proje 1'i veremeden proje 3 de alamazsınız zaten. İşte proje 1, proje 3, proje 5 diye gidiyor. Yani projelerden bir tanesini vermediniz mi ikinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü veremiyorsunuz. Sırayla alacaksınız o dersleri. Ki sağ olsun çok muhteşem bir hocamız var proje 1'de. Zaten eğer ikinci sınıf olanlar, proje dersi alanlar varsa onlar beni anlamıştır. Öyle. Dikkat edin, projelerden geçin arkadaşlar. Başka ne diyeceğim? Projeleri anlatacakmışım. Projeleri anlattım zaten diye düşünüyorum. Proje 1'i kesinlikle verin arkadaşlar. Proje 1 çok kolay. Şu an buradan bütün peyzaj mimarlığı proje 1 alan arkadaşlara sesleniyorum. Arkadaşlar proje 1 gerçekten kolay gelecek gözünüze. Çünkü proje 2'yi aldığınızda proje 1 ne kadar da basitmiş diyeceksiniz. Ben yine proje 1 ile alakalı videolar çekmeye devam edeceğim. Çünkü proje 1 aslında bizim temel olarak projeyi öğrenmemizi sağlayan bir ders. O yüzden proje 1'de ne kadar çok proje çizimi, eskiz çizimi, işte perspektif çizimi, buna dair ne kadar çok bilgi sahibi olursak diğer senelerde daha çok rahat ederiz diye düşünüyorum. Bir tane işte proje 1'de projenin perspektifini alma üzerine bir video çekeyim diyorum. Kesit almayla alakalı bir video çekeyim diyorum. Bunları çekeyim ki okul açılmadan biz bunlar hakkındaki eksiklerimizi tamamlayalım. Proje 2'de zorlanmadan projelerimizi çizebilelim diye düşünüyorum. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Bununla ilgili de eğer sorularınız varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Ya da Instagram üzerinden benimle iletişime geçin, sorularınızı cevaplayayım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hepiniz sağlıklısınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.